Dünyada bir devrim yapmak isteseydik ve bunu bir hastalık vasıtasıyla ortaya sunsaydık herhalde bizi vatan haini ilan edip bütün dünya bize düşman olurdu. Ama Covid on dokuz diye bir şey çıktı ve hepimiz evlerden çalışmaya başladık. Hatta daha da öncesinde evlere kapandık. Ne olacak ne olacak derken işte evlerde çalışma ortamları oluşturup evlerimizden çalışmaya başladık. Dersler, okullar, üniversiteler, ilkokullar, hatta anaokulları bile evden online eğitim modellemesine döndü ve hayatımız birden online bir şekilde geldi, dijitalleştik. Peki her şey bu kadar iyi mi gitti? Hayır. Bir sürü insan hayatını kaybetti, sokaklara çıkmak kısıtlandı. Bu ve bu bütün dünyada aynı anda aynı, e, en, en hafif oranıyla aynı şekilde oldu. Hatta bazı yerlerde bu, e, sokağa çıkmalar daha sert şekilde uygulanmaya başladı. Peki ne oldu aslında? Ee, özellikle dijital dünyada çalışan insanlar için çok bir şey değişmedi. Özellikle, e, startup gibi ya da, e, daha böyle, e, kültürü yerleşmiş kurumlar için, e, çok böyle eski zihniyette olmayan yenilikçi kuruluşlar için çok büyük şeyler değişmedi aslında. Evden çalışmak, çalışmak, uzaktan çalışmak gibi kültürler artık uzak olmayan, çok da kötü olmayan şeyler olduğu anlaşıldı. Peki bunun neticesinde ne oldu? İşte hepimiz kendimize online düzenler kurduk. Peki yineliyorum. Burada her şey bu kadar iyi mi gitti? Hayır. Bir kısmımız işsiz kaldı. Bir kısmımız daha az gelir, e, kazanır oldu. Bir kısmımız, e, hiç gelir ka-, elde edemez hale geldi. Ama devam eden bir hayat var. Evde de olsak, e, işte faturalar değişmiyor. Ev kirası, işte diğer giderler vesaireler, e, değişmiyor. İşte arada kredi ödeyenler vesaireler de vardı. E, hayatımıza, e, uzaktan çalışırken bilgisayar başından para kazanmak gibi bir gerçeğin yoğun şekilde uygulanması gerektiği karşımıza çıktı. Peki bu durumda ne oldu? İşte, e, birçok, e, freelancer nokta com gibi, e, Upwork gibi, e, ya da işte YouTube'a içerik üretmek gibi, blog yazmak gibi birçok değişik alan insanlar tarafından denendi. Udemy'den, e, Udemy'de eğitim vermek, online eğitimler vermek, farklı kanallarda eğitimler vererek para kazanmak, SuperPeer gibi, e, alanlarda danışmanlık vererek, e, video danışmanlık vererek, e, ya da şöyle, e, tarif edeyim, e, video görüşme yaparak danışmanlık vererek para kazanmak gibi gerçekler ortaya çıktı. E, peki tüm bunlar yeterli miydi? E, evet, aslında nitelikli olarak, işiniz olarak, yani yan gelir olarak tabii ki yapabilirsiniz hepiniz ama ana, e, alter olarak, e, ana gelir kaynağınız olarak freelance ya da uzaktan yahut remote dediğimiz çalışma modeline dönmek birçok insan için artık mümkün hale geldi. Çünkü bu yadırganmayan bir durumdu.
Bizim gibi dijital dünyaya iş yapan insanlar için çok bir şey değişmediğini söylemiştim ama bize de aslında bir şeyler değişti. Çünkü artık dışarı çıkamıyor ve e, nefes alma alanımız e, tabiri caizse neredeyse limitli hale geldi ve ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim ki e, verimlilik, çalışma verimliliğim e, zaman zaman artık daha sert düşüşlere e, sebep oluyor ya da e, yaşıyorum diyebilirim. Bunu birçok e, bizim gibi uzaktan iş yapan ya da uzun zamandır bilgisayarla e, mekandan bağımsız olarak ve zamandan bağımsız olarak çalışan insanlar için benzer durumlar olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu e, zindeliğimizi ayakta tutmak için çeşitli planlamalar yapıyoruz ama bu süreçte ben Upwork'ün e, daha verimli olarak kullanılabilmesi için e, çalışmalar yaparken sevgili Zekeriya Mülbay'ın e, Upwork ile dolar kazanmak, e, mikro ihracat, birlikte ihracat, e, tam markası birlikte ihracat ama mikro ihracatın e, üzerine çalışırken Zekeriya'nın yaptığı işleri görerek e, onu biraz da burada sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce saydığım işte e, freelancer nokta com, e, Udemy'de eğitim vermek ya da farklı mecralarda eğitim vermek gibi e, tüm hepsini cebimizde tutarsak dolar kazanmak adına ya da döviz kazanmak adına diyelim. E, çünkü ülkemizde bin dolar kazandığınız zaman buna, bununla alakalı bir video daha önce yapmıştım. E, bin dolar bugün çok iyi bir gelir kaynağı olarak e, karşımıza çıkıyor. E, ve ben şöyle söyleyeyim. Sadece ve sadece e, işte PowerPoint'in slide hazırlayarak, e, nitelikli tabii ki bu, yani oturup üç tane slide'a resim koyup e, bir şeyler yapmak değil, nitelikli şekilde slide hazırlayarak ayda birkaç bin dolar kazanan insanları e, görür hale geldim. Ben aşağıya e, Zekeriya'nın yapmış olduğu e, birlikte ihracat grubunun e, linkini bırakacağım. Burada e, aslında sadece o grubun tanıtımı değil, döviz kazanmamız gerektiğini anlatmaya çalışmakla beraber bunun tek başınıza mümkün olmadığı durumlarda işte birlikte ihracat gibi yapıların e, içine dahil olarak orada yanılmıyorsam bu videoyu çektiğim an itibariyle sekiz yüz kadar insan var. E, ve içeriye böyle e, çok e, bu konuda böyle çok şey yapmak istemiyorum. Kimseyi e, gelin ya da gelmeyin tadında değil de biraz seçici davranıyorlar açıkçası. Böyle çok kalabalık bir yer olması için uğraşmıyorlar. E, bu videoyu da Zekeriya'dan habersiz çekiyorum e, ama e, öyle zannediyorum ki e, benim e, izleyici kitlemden de böyle bir ihtiyacı hasıl olanlar olacaktır. E, o gruba dahil olarak e, bir biraz motivasyonunuzu kontrol edip e, döviz kazanmaya başlayabilirsiniz. Peki ben nasıl döviz kazanırım? Benim yaptığım iş buna uygun mu diyorsunuz? Ben net olarak şunu söyleyebilirim. Yapılan her iş Yani biraz bilgisayar kullanmayı biliyorsunuz, teknolojiden bir haber değilseniz, e, ki bu videoyu izliyorsanız yeterli düzeye, e, minimum düzeye sahipsiniz demektir. E, ben şuna inanıyorum. Bir alanda uzmanlaş, uzmanlaşarak çok hızlıca e, döviz kazanmaya başlayabilirsiniz. Dedim ya, bir e, veri girişi yapabilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir e, eğitiminiz yok. Hiçbir yetiniz de yok. Sadece veri girişi yaparak döviz kazanabilirsiniz. Ayda bin dolar kazandığınız zaman bugün ortalama yedi bin sekiz bin lira civarında yapıyor. Bu e, Türkiye şartlarında o işi yaparak alacağınız paranın tam on katı. Hadi daha kibar söyleyeyim, beş katı. E, dolayısıyla e, çok nitelikli bir gelir haline geliyor. E, bugün ortalama bir mühendisin aldığı maaşın bu düzeyde olduğunu söylemek çok yanlış olmayacaktır. E, dolayısıyla daha nitelikli işler yapıyorsunuz. Örneğin S E O, yani S E O dediğimiz, S E O dediğimiz daha Türkçe ifadeyle e, bir yetiniz varsa bu alanda e, bir şeyler yapabiliyorsanız ve bir miktar İngilizce biliyorsanız gelirinizi birkaç bin dolar seviyesine taşıyabilirsiniz. E tabii ki bu birkaç bin dolar böyle bir günde olmuyor. Hani böyle oturduk, e, Upwork'e kayıt olduk ve hadi bakalım e, bir dahaki ay bize bin dolar yatırsınlar diye bir şey yok. Çalışacaksınız, inceleyeceksiniz, araştıracaksınız. İşte bunun çok net bir eğitimini, iki saatlik kadar bir eğitimini e, çok özet bir halde sevgili Zekeriya çekmiş. Ben onun linkini de bu e, videonun altına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. E, böylelikle hem o Upwork profilinin nasıl olacağını, bu profilden e, nasıl gelire dönüştürebileceğinizi, hangi yetilerinizi yazmanız gerektiğini, mesela e, burada söylemeden e, geçmek istemiyorum. Çok net bir tabirle e, sadece bir uzmanlıkla ilerlemeniz sizin e, optimum fayda elde etmenizi sağlayacaktır. Yani ben dijital marketing biliyorum, onu da biliyorum, bunu da biliyorum, reklam biliyorum, Facebook biliyorum, Instagram biliyorum derseniz çok e, net gördüğüm, edindiğim tecrübe çerçevesinde söylüyorum bunu. E, iş almanız neredeyse zor. Çünkü aranan e, şey şu, kendinizi bir yanda da işveren tarafına koyun. İşveren diyor ki ben e, Google'da benim reklamlarımı daha verimli hale getirebilecek bir reklam uzmanı arıyorum. Dolayısıyla e, sadece bu iş alan, bu alanda çalışmış ve tecrübesi olan insanları tercih etmek tabii ki daha ön tercih olacaktır. Çünkü elinde bir para var. E bu parayı ödeyeceği e, insanın o işi biliyor olmasını bekliyor. Herhangi bir riski taşımak istemiyor. E, o işte ilk işi alana kadar ki olan zor süreci de e, sevgili Zekeriya iki saatlik bir eğitimde anlatmış dedim ya, o iki saatlik eğitimi muhakkak izleyin. E, Upwork profilinizi oluşturun. Yine içinden çıkamıyorsanız e, birlikte ihracat ekibi şöyle güzel bir şey yapıyor. Mentorluk tadında e, bir e, online video içerikleri hazırlıyorlar. Bu videolarla e, siz de hızlıca e, kendi gelir e, düzeyinizi oluşturup, e, kendi gelir düzeninizi oluşturup, kendi iş düzeninizi oluşturup e, ileri doğru ilerle, devam edebilirsiniz. E, bu önemli. E, bu neden önemli? Mikro ihracat e, tarafında ben buna çok önem veriyorum. Bireysel olarak tabii ki kazanmalısınız. Ama e, bu videoyu çekmemdeki en büyük e, etken aslında Zekeriya'nın bir e, söylemiydi. E, daha çok insan kazanırsa daha çok çocuk mutlu olacak e, demişti. Oradaki ince detay şu. E, bizim gibi toplumlarda çocuklara vakit ayırmak pek mümkün olmuyor her zaman. İşte sabah dokuz akşam beş çalışılıyorsa ya da daha ağır şartlarda çalışılıyorsa, e, özellikle cumartesi pazar da iş, mesai gibi bir kavram varsa gerçekten zor hale geliyor çocuklarla iletişim kurmak. İşte Zekeriya'nın bir yerdeki bir söylemi benim çok hoşuma gitmişti ve ben de hem o gruba e, dahil oldum hem de e, böyle bir öneri videosu çekme ihtiyacı hissettim. Umarım sizler için de faydalı olur. Daha çok döviz kazanarak hem ülkenin ekonomisine hem e, ihracat ekonomimize hem de kendi bireysel ekonominize katkıda bulunabilirsiniz. Bu bulunduğunuz sadece mali bir fayda olmayacak. Ben çok net ifade edebilirim. Daha özgür, daha refah bir hayat elde ettikten sonra daha iyi nesillerin yetişmesi için hepimiz el ele kol kola daha nitelikli işler çıkartabiliyor olacağız ve böylelikle yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin daha muasır medeniyetler seviyesine ulaşması için hep birlikte daha ileriye doğru çalışabiliyor olacağız.